Sayın kat maliklerimiz, kentsel dönüşüm mağdurlarımızın yaşadıkları zorlukların anlatıldığı bir videomuz ile yine sizlerleyiz. Bakın bakalım kentsel dönüşüm mağdurluğu kat maliklerimiz neler yaşamışlar, neler yaşıyorlar. Kentsel dönüşüm hakkında tam bir bilgileri olmadan girdikleri kentsel dönüşüm süreçlerinde ne zorluklar yaşadıklarını bizlerle paylaştılar. Kentsel Dönüşüm T V kanalımıza hoş geldiniz. Erol Çelik ben. Kentsel dönüşüm uzmanı, kentsel danışman. Hadi bakalım başlayalım. Mağdurlardan Şadiye Duman, yoğun bakımdaki eşim evini görmeden ölsün istemiyorum ifadesini kullanarak söze başlıyor. Konuya ilişkin ilk olarak Gülizar Eren ile görüşüyorum sevgili kat maliklerimiz. Sayın Eren'in aktardığına göre yıllardır evlerine bir çivi dahi çakılmadı. Dört sene önce taşınmak zorunda kaldığını dile getiren Gülizar Eren şu ifadeleri kullandı. Bir sabah kalktığımızda parselimizin mühürlendiğini gördük. Dilekçe vermek için belediyeye müracaat ettiğimizde bize binamızın riskli olduğunu ve yıkılacak olduğunu söylediler. Mecbur kaldık, mecbur edildik. Ben taşınalı dört yıla yakın oldu. Kira yardımı almaya başladım. Bir ay yattı, bir ay yatmadı. Taşınmak zorunda kalınca da Arnavutköy'e gittik. Yanımda iki tane engelli var. Kendi hayatımdan kopmuş bir hayat yaşıyorum şu anda kentsel dönüşüm mağduru olarak. Cemil Ekin, Ekinci ise anlaşma sağlayamayan komşularının elektriğinin ve suyunun kesildiğini belirtiyor. Sayın Ekinci yaşadıklarını şu sözlerle anlatıyor. Kentsel dönüşümle mücadele halindeyiz. Müteahhit bize zorla anlaşma imzalatmak istedi. Biz bunu kabul etmedik. Evlerimizi kaçak yapı olarak gösterdiler. Mahkemeye verdik. Mahkeme kararıyla bunları iptal ettirdik. Ancak daha sonra da riskli yapı olarak gösterdiler. Ömrümüz mahkeme koridorlarında geçiyor. Hiçbir şekilde bizi dinlemiyorlar. Anlaşmayan komşularımızın doğalgazını, elektriğini kesiyorlar. Ekinci ile görüştüğüm esnada bir kadın yoğun bakımdaki eşinin fotoğrafını göstererek geliyor yanıma. Adı Hamide Mengül. Kocamın hakkını almadan ölmesini istemiyorum ifadesini kullanıyor Mengül. Devamını da şöyle getiriyor.
Evini görmeden ölmesini istemiyorum. Şu anda yoğun bakımda. İki tane hastam daha var. İkisi de ev sahibi. Onların hakkını almadan, evlerini görmeden ölmelerini istemiyorum. Üç kişi yaşadığımız evde bir emekli maaşıyla geçinmeye çalışıyoruz. Ve, ve kira ödüyoruz. Artı makinelere bağlı hastam var. Hiçbir şekilde ekstra bir yardım aldığımız yok ve mağduruz. Elmas Avcı ise kirasını ödeyebilmek için altmış yaşında olmasına rağmen hem çocuk baktığını hem de konfeksiyonda ek iş olarak çalıştığını aktarıyor bizlere. Üç defa icraya verdim ama icra memurları bile yandaş. Çok zorluyorlar. Vazgeçirmek için her yolu deniyorlar, diyor sevgili mağdurumuz. Seviye Çetin Doğan da yedi yıldır sürdürdüğü mücadelesi esnasında anne ve babasını kaybettiğini söylüyor. Kirasını zor zahmet ödediğini belirtiyor Çetin Doğan. Beş yıl oldu babam öleli. Annem öleli de bir buçuk yıl oldu. Annem çok meraklıydı. Kızım bari bir gece yaşayayım kendi evimde diyordu. Ama yalan oldu. Biz de göreceğim, biz de göremeyeceğiz bu gidişle diye dertleniyor. Ben üstelik kanser hastasıyım diyor. Sistemden o da çok mağdur. Son olarak e, Zikri Takım ile konuşuyorum. Sayın Takım mücadelelerine sonuna kadar devam edeceklerinin altını çiziyor üstüne basa basa. Dava açtım diyor ve kazandım. Şu anda evimi yıkamıyorlar. Yıkımı durdurdum. Fakat benim haricimde birçok, birçok komşum mağdur durumda. Aytaç Okur ile de konuşuyorum. Okur, kirasını aylardır alamayan yurttaşlardan yalnızca biri. Okur, biz bunları hak etmedik diyerek başlıyor sözlerine. Bundan dört yıl önce evlerimiz yenilenecek diye evlerimizi terk ederek taşındık. Kiralarını alamayan insanlar var. Ben de dört aydır kiramı alamıyorum. Geçen gün bir arkadaşım geldi. Kirasını ödeyebilmek için çocuğunun tabletini sattığından bana bahsetti diyor. Belediye bize bin yüz elli lira kira ödüyor. Bizim ödediğimiz bin yedi yüz lira, neredeyse iki katını ödüyoruz aldığımızın diyerek kentsel dönüşüm mağduriyeti yaşadığını üzülerek belirtiyor bizlere.
İşte, işte sayın kat maliklerimiz, kentsel dönüşüm projelerinize konuya hakim, işini çok iyi bilen, profesyonel hizmet veren bir firmadan destek almaksızın başlarsanız geleceğiniz noktalar bunlar maalesef. Burada sadece birkaç mağdur kat malikimizden örnek verdik sizlere. İnanın öyle şeylerle karşılaşıyoruz ki hayatta bunlara binlerce eklenebilir. O kadar çok var ki mağdur olan kat maliklerimiz. Belki, belki sizin de birçok yakınınız, akrabanız, komşunuz bu mağdurların içerisinde. Evet sevgili kat maliklerimiz, bizler on sekiz dalda profesyonel danışmanlık hizmeti veren bir firmayız. Kentsel dönüşüm uzmanı ve kentsel danışmanlık hususunda profesyonel ekibimiz ile siz kat maliklerimizin tüm çıkarlarını, menfaatlerini ve haklarınızı koruyor. Kentsel dönüşüm projeniz sürecinde tamamen sizlerin yanında yer alarak iskan alımınıza kadar desteklerimizi sürdürüyoruz. Tüm detaylar için bize ulaşabilir veya bizleri ziyaret edebilirsiniz sevgili kat maliklerimiz. Bizlere tüm sosyal medyadan sadece kentsel danışman yazarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca Türkiye'nin neresinde olursanız olunuz bizlerden kentsel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Telefonun diğer ucunda olduğumuzu hatırlatmak isteriz sevgili kat maliklerimiz. Sorunsuz bir çalışma istiyorsanız bizimle mutlaka ama mutlaka irtibata geçiniz. Bize danışmadan kentsel dönüşüme karar vermeniz, vermeyiniz diyoruz. Ve kentsel dönüşüm bizim işimiz diyerek ne kadar da iddialı ve haklı olduğumuzu sizlere söylüyoruz. Bizi her zaman takipte kalınız. Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayınız. unutmayınız. Bir başka videomuzda buluşuncaya kadar huzur ve sağlıkla kalınız. Erol Çelik ben. Kentsel dönüşüm uzmanı, kentsel danışman.